Basketbola 2012 yılında Anadolu Efes seçmelerini kaçırarak başladım. İlk seçmelere katılamamıştım çünkü bir şekilde unutmuştum, yüzüyordum o zamanlar. Unuttuğum için de kaçırmıştım. Daha sonrasında benim takım arkadaşım olan 2002'li bir tane arkadaşımın ailesi Efes'e söylediler. Böyle böyle biz seçmelere katılmak istiyoruz ama 2004 doğumlu bir arkadaşımızın oğlu daha var. O da gelebilir mi? Tabii dediler. Ondan sonra benim basketbol serüvenim başladı. Önümüzdeki yıllardaki kariyer hedefim, açıkçası ben küçüklüğümden beri hep Euroleague hayali kuruyorum. Herhangi bir Euroleague takımında ana rol oyuncusu olup süre almak, Euroleague atmosferini tatmak. Küçük yaştan beri de Efes sayesinde bunu tattım. Bu yüzden de ne kadar güzel bir şey olduğunu bildiğim için Euroleague takımında süre almak, oranın oyuncusu olmak istiyorum. Günlük antrenman rutinim aslında şöyle. Sabah genel olarak her sporcu gibi iyi bir kahvaltı yapmak lazım. Çünkü yoğun antrenmanlar yapıyoruz, sıkı çalışıyoruz. Bu yüzden de vücudu besinsiz bırakmak saçma oluyor. Sabah kalkıp kahvaltımı yaparım. Daha sonrasında biraz hazırlanırım antrenmana. Keyif modumu toparlamak için böyle birkaç şarkı vesaire antrenmana gelirken. Daha sonrasında da gelip biraz özel antrenman. Yaklaşık antrenmandan bir saat, 1,5 saat önce gelip eğer bir sakatlığım varsa veya bir rahatsızlığım varsa ilk olarak tedavim olup ondan sonra antrenmanımı yapmak. Veya yoksa da gelip özel çalışmalarımı yapıp daha sonrasında takım antrenmanına katılıp tekrardan kendim için ekstra çalışmalar yapıyorum. Kariyerimdeki en unutulmaz maç milli takımlardan. Aslında iki tane var. Bir tanesi burada İzmir'de oynadığımız U18 Avrupa Şampiyonası yarı finali. Slovenya ile oynamıştık. O maç. Bir diğeri de U19 Dünya Kupası'nda çeyrek final maçı. Kanada maçı. Çok iyi oynadığımız bir maçtı. Ülkemizi yarı finale taşımıştık. O yüzden benim için çok gurur vericiydi. Burada da İzmir'de oynadığımız turnuvada da ülkemizin karşısında 5000 kişinin belki daha fazla karşısında ülkemizi temsil etmek mükemmel bir şeydi. O yüzden unutamadığım, en sevdiğim, en önemli iki maçım bu iki maç.
Örnek aldığım sporculardan birisi küçüklüğümde profesyonel olarak yüzdüğüm için kendisini idolüm olarak görüyordum. Michael Phelps. Bir diğeri de basketboldan tekrardan küçüklüğümden beri çok sevdiğim, her zaman her hareketini izlediğim oyunculardan biri de LeBron. Hep izlerim, hep her zaman da örnek almaya çalışırım hareketlerini. Çok oyuncu var aslında idol aldığım, kendime benzettiğim veya hareketlerini onun gibi yapmaya çalıştığım. Ama daha çok bu iki isim örnek aldığım insanlar, sporcular. Favori filmim çok var öncelikle. Ben çok film izleyen bir insanım. Genelde boş zamanlarımda da film izlerim. Dizi, film. Robertson ailesini çok seviyorum. Ama Harry Potter benim için birinci, number one Harry Potter. Onun dışında böyle romantik komedi, romantik filmleri de severim. Romeo ve Juliet çok sevdiğim bir film. Titanic aynı zamanda. En sevdiğim oyuncu da bu arada Leonardo DiCaprio. En sık kullandığım sosyal medya platformu Instagram ve TikTok. Genel olarak ikisine böyle içerik üretmeye çalışıyorum. Ara ara basketbolumdan, günlük yaşantımdan, gittiğim yerlerde, ilk defa gittiğim tarihi yerlerde, İspanya'ya gittiğimizde veya yurt dışına seyahat ettiğimizde maçlarımız olduğunda bunları kayıt altına alıp daha çok Instagram ve TikTok'ta yayınlıyorum. Aslında spor dışında boş zamanlarımda oyun oynuyorum. Dizi, film. Bazen evde çok kalmak bana iyi gelmiyor. O yüzden dışarı çıkıp biraz böyle yürüyüş yapmak, bir kahve içmek, kitap okumak bence bana çok iyi geliyor. Herkesin de yapması gereken bir şey. İnsanın kafasındaki düşünceleri bazen çok rahatlatan bir şey bu. İyi geliyor. Ormana gidiyorum, yürüyüş yapıyorum. Genel olarak meditasyon yapmayı seven biriyim. Kendine bakmayı da seven biriyim. Boş zamanlarım genelde böyle geçiyor. Ya da arkadaşlarımla gidip bir kafede oturup sohbet etmek de iyi geliyor. Genel olarak böyle. Ben de bir gencim öncelikle. Hala daha basketbol açısından bana genç gözüyle bakılıyor. O yüzden gençlere şöyle bir tavsiyem var. Hiçbir zaman hayallerinizin peşinden koşmayı bırakmayın. Kim ne derse desin siz her zaman bildiğinizi ve inandığınız şeyin arkasında yürümeye devam edin. Her zaman onun arkasında durun. Böylelikle başaracaksınız. Tüm gençlere de buradan selam olsun. Çalışmaya tam gaz devam.